Sanat hayatın tamamında bütünlükçü bir yaklaşım. Bir biçimde sanatla aktif olarak ilgilendiğiniz andan itibaren de sizin yürümenizden konuşmanıza, insanlara yaklaşımınıza, davranış biçiminize, hatta en basit biçimde çay demleme halinize kadar her şeyi etkiliyor. Daha yavaş, daha insancıl, daha merhametli, daha anlayışlı, daha içe dönük, empatisi yüksek biri haline dönüşüyorsunuz. Ben kendi eserlerimi üretiyorken mümkün olduğunca çok anlatmaya çabaladığım şeyler üzerinden yürüyorum. Bienal'in çağdaş ürünlerinin bulunacağı Nuruosmaniye Mahzen'e de bu tarz bir yaklaşımla dahil olmayı kurguladım. Var olan çalışmalarımın izleyici tarafından kurgulanıp icra edilmesi gibi bir enstalasyonla çıkmak istedim. Ben tüm evleri dizerken bir sürü şey düşünüp düşündüğüm şeyleri evler üzerinden anlatıyorum. Peki izleyici bütün bu evleri gördüğünde ne hissedecek ve o anlatmak istediği şeyi nasıl anlatacak fikriyle hareket ettim. Birazcık bir oyun kurgusuydu aslında ve dönüp izleyiciye hadi beraber oynayalım, hatta sen kurgula bakalım nasıl kurgulayacaksın demeye çabaladım. Eserlerimin tamamı zaten şehir konseptli işler ve hali hazırda sergilenecek enstalasyonun Nuruosmaniye'de sergileniyor olması da benim için kıymetli. İzleyiciye açık olmayan bir mekanın bir sergileme alanı olarak Bienal kapsamında kapılarını açıyor olması, izleyicinin hem var olan eserleri, çalışmaları, video artları, enstalasyonları görmesi, hem de hiç görmediği bir yapıyla bağ kuracak bir mekanla buluşması kıymetli diye düşünüyorum. Geleneksel sanatlar genel itibariyle çerçeve içinde eserler olarak çıkar karşımıza. Bu sebeple de konseptin bu seçilmesi klasiğin ve klasiğin birazcık daha dışına çıkan sanatçıların kurgusu bakımından bir vurgusu var. Ben birazcık daha çerçevenin dışında kalan bir kurguyla üretim yapıyorum. Nitekim zaten böyle de bir üretimle Bienal kapsamında bulunacağım. Geleneksel sanatların herhangi bir dönemde izleyicisinin azaldığına hiçbir zaman inanmadım. Bu çağı yaşayan bir insan olarak da geleneksel sanatları bu çağa uygun bir biçimde yaşatmaya devam ediyorum ve inanıyorum ki hayat devam ettiği müddetçe sanat da ve bu coğrafyanın sanatı olan geleneksel sanatlar da devam edecek. Geleneksel sanatların en önemli handikapının geçmişin bir uzantısı olma halinden daha çok geçmişin birebir aynısı olmak gibi bir duyguyla üretildiğini düşünüyorum. Bence geleneksel sanatların en önemli eksiği ve handikapı da bu. Geçmiş bir dönemde bitti ve kapandı. Biz sadece geçmişin izini süren ama bugünü yaşayan sanatçılar olarak üretim yapmalıyız.